Değerli Sosyal Lig takipçileri merhaba. Liglere verilen milli aradan sonra beşinci hafta heyecanıyla tekrar karşınızdayız. Şimdi beşinci hafta kadro kurulumu ile alakalı Erdem'le birlikteyiz. Sizlere maçlar hakkındaki görüşlerimizi aktaracağız. E, ligin bu hafta biliyorsunuz açılış maçı cumartesi günü saat on üç otuzda Hatayspor Erzurumspor. Bu maçla alakalı yorumlarını alabilir miyim Erdem? Neler düşünüyorsun?
Öncelikle herkese merhaba. Bizi dinleyen herkese. E, Hatayspor Erzurumspor maçı e, şimdi geçen haftadan da itibaren artık Hatayspor açıldı. altı gol yedi. E, Hatayspor'un e, bu istikrara girip bu istikrarı sürdüreceğini düşünüyorum.
Gol yeme konusunda bir istikrar mı bulduğunu düşünüyorsun?
E, aynen.
Ritim bulduğunu düşünüyorsun?
Artık ritim bulduğunu düşünüyorum.
Yani sihrin bozulduğunu mu düşünüyorsun?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Artık yani zaten nereye kadar gidecekti bu? Artık Hatayspor'un başındaki hoca da tek Ömer Erdoğan'ın sanırım e, bunun bu şekilde ol, olmayacağını, olamayacağını, başka şeyleri denemek isteyecektir.
Talihsiz sakatlıklar da yaşadılar. Kırmızı kart cezaları vesaire onların da oyunlarını etkilediğini düşünüyor musun? Hatta bu hafta yeni bir haber, iki oyuncusu koronavirüs olduğunu duyduk.
Ve birisi kaptanı, kaptan ve e, sanırım defans hattında bir oyuncu.
Birisi sol kaptanları. Evet. Evet ve Mirkan Aydın hücum oyuncusu.
Doğrudur. E, Mirkan da sürekli oynayan on birdeki oyuncularından birisiydi zannedersem.
Doğru. Bu maçın avantajı tabii kadroları göreceğimiz için e, seçim yaparken e, pardon, Rize Spor Ankaragücü'ydü galiba e, açılış maçı, düzeltiyorum. Hatayspor Erzurumspor aynı gün ama saat e, on altıdaki bir maçtı diye düşünüyorum. Kadroları bu maçta göremiyoruz. E, görüşlerine e, yer verelim, devam edelim.
Anlaşılan
Senin buradaki tercihlerin e, olacak mı bu maçtan Hatayspor Erzurum'dan?
E, Erzurum yani galibiyete, Erzurumspor'un galibiyete yakın taraf olduğunu düşünüyorum ben bu maçta. E, Erzurumspor gol de yiyecektir, yiyebilir. Ama e, bu maçı beraberlik veya galibiyette düş, e, bitirebileceğini düşünüyorum.
Gol atacağını düşünüyorsun. Peki skora katkısı olacak bir isim e, önermek ister misin takipçilere?
Tabii ki Novikovas, Arvydas Novikovas. E, her hafta olduğu gibi Emrah Başsan asist katkısı olabilir. E, yeni aldıkları forveti ben izledim, bildiğim bir oyuncuydu Gomez. Eğer takıma uyum sağlarsa, sağlamışsa da e, katkısının olabileceğini düşünüyorum.
Bu arada video çektiğimiz gün e, itibariyle yüzde on beş oranında bir seçilme görüyoruz Novikovas'ta. Emrah Başsan yüzde dört nokta sekizde. E,
Bu arada milli maçlarda her iki maçta da gol attı Novikovas. E,
doğru, Litvanya milli takım forması giyiyor. O etkili bir oyuncu dediğin gibi. O zaman bu maç için e, kadromuza dahil ediyor muyuz Novikovas'ı?
kesinlikle benim kadromda muhakkak olacak.
Peki. Ekledik. Diğer maçla devam edelim. E, Rize Spor Ankaragücü maçı ile ilgili görüşlerin neler?
Rizespor'un e, kendi evinde biliyorsunuz zaten e, ligde kalmasını sağlayan kendi evindeki performansları.
E, bu maçta da şansa bırakacağını düşünmüyorum. Kesinlikle bu maçı alacaktır Rizespor. Hatta gol yemeden de tamamlayabilir. E, Rizespor'dan defansa da oyuncu düşünebilirler oynayanlar. E, ben Melina'yı alabilirim mesela kadroya.
Bir süper. Hemen burada kadromuza Melnjak ekliyorum. Ee, Rizespor özellikle bu sene hücum gücü anlamında pozisyona giriyor. Ancak cömertçe harcadığını görüyoruz. Remi'nin henüz tam anlamıyla forma girememesi, Şkoda'nın ligin ilk maçında gol bulmasına rağmen sonraki maçlarda e, doksan dakika süre alamaması, Remi ile rotasyona girmesi vesaire gibi sebeplerle e, Rizespor'da bir e, ritim bozukluğu var.
Hı hı.
Ama dediğin gibi bu hafta belki de onu geride bırakabilecekleri bir hafta olur.
Remy bunu aşacaktır.
Ya Ankara Gücü, onların da Bolingi'nin sakatlığı vardı. Tabii şu andaki durumunu tam olarak bilemiyorum ama Borven yeni transferleri büyük ihtimalle hücum hattında e, forma giyecektir. Ama Rizespor e, tabii kendi sahasında dediğin gibi e, avantajlı. Yani her ne kadar e, virüs e, sebebiyle taraftar alınmayacak olsa da bildiğim kadarıyla bu hafta localara yüzde elli oranında bir taraftar alınması söz konusu.
Evet, doğrudur.
Dolayısıyla bu maçta da seyirci e, olabilir, olabilir.
Muhakkak olacaktır.
Dediğin gibi öyle bir avantajı da var Rizespor'un. Bunun dışında, Melnjak dışında e, önerebileceğin hücum ya da orta sahadan bir tercihin olacak mı bu maçla alakalı?
Orta sahada tabii ki Boldrin e, her zaman gole katkı verebilecek, pozisyon yaratabilecek, pozisyona girebilecek kapasitede bir oyuncu.
Hı hı. Hemen ekledim.
Teknik
yüzde on altı nokta beş seçilme oranı.
teknik kapasitesi yüksek bir oyuncu. Her zaman e, atakların, gollerin son vuruşlarının içerisinde olabilecek bir oyuncu. O yüzden e, Boldrin'i tercih etmek bu hafta mantıksız olmaz. E, forvet hattında şimdi Skoda mı oynar, Remy mi oynar? Orada bir kararsızlık olsa da ben gene Skoda ile başlayacağını düşünüyorum Thomas'ın.
Forma, e, bu arada kadroları göreceğiz. Ligin açılış maçı e, cumartesi günü. O yüzden e, açılış maçındaki uç forveti e, kadrolarına alabileceği yönünde bir e, tavsiyen olacak diye anlıyorum.
Kesinlikle orada belirleyici olacaktır. Aynen öyle.
E, bu kim olur sence? Burada bir tercih yapmak gerekirse şimdi.
Yani dediğim gibi Skoda
Hı hı. Hemen o zaman Skoda'yı ekliyorum. Pardon.
olmazsa örnek veriyorum. Ben ilk on birleri kontrol ettiğim zaman e, Remy ile başlarını görürsem de Remy'yi e, kadroya almak sürpriz olmaz bence.
Bir de Remi'nin seçilme yüzdesini görelim. yüzde on altı nokta altı, yani sosyal lig e, oynayanlar Remi'nin on bir başlamasına daha yüksek bir ihtimal veriyor diye anlıyorum. İkisi de birden de sahada olabilir. Hadi tabii ki e, burada Stefan Thomas'ın e, tercihi çok önemli. E, Skoda olarak bırakayım mı?
Skoda diyebiliriz aynen.
Tamam, bıraktım. Diğer maçımıza devam edelim.
Kayserispor e, Demir Grup Sivasspor maçı.
Sivasspor.
Kayserispor'un kendi evinde muhakkak gol bulabileceğini düşünüyorum.
Kesinlikle gol bulacaktır Kayserispor. E, ama gene galip gelen taraf Sivasspor olacaktır. Zaten dinlenerek geldiler. E, geçtiğimiz haftalarda bay geçti, milli takım arası da geçti. Ben Rıza Hoca'nın bu maça çok iyi hazırladığını düşünüyorum takımı. E, Gradel'i düşünebilirler bu maçta muhakkak. Her zaman e, gole yakın bir oyuncu. Orta saha olsa da şutlarıyla, e, driblikleriyle muhakkak katkı verecektir.
Bu arada Bu arada e, takipçilerimize de hatırlatalım. Enflasyon e, sosyal ligi de vurdu. Oyuncu fiyatlarına zam geldi. Gradel yedi buçuk milyondan şu anda. E,
Bol bol benzin alın arkadaşlar. Yoksa işin içinden çıkamıyorsunuz. E, ben bu hafta
bonusları da kaçırmayın bu arada. Sıkı takip, günlük e, sorularla gelen bonuslar. Onun dışında taraftar ligi hepsi önemli oldu.
önemli, önemli. Çok önemli. Yani beş yüz bin euro bile çok önemli. Yani ben beş yüz bin euroya e, kadromu bozduğumu biliyorum. O yüzden e, buna dikkat etsinler. E, dediğim gibi e, Demir Grup Sivasspor maçın favorisidir. E, Sivas'tan defans veya kaleci biraz riskli olabilir. Ben e, bu hafta içerisinde çok düşündüm. E, bir aldım, bir koydum, bir çıkardım, bir koydum, bir çıkardım ama e, Kayserispor'un gol bulabileceğini düşünüyorum. Muhakkak bulabilir. O yüzden defans veya e, kaleci seçiminde muhakkak bunu bir düşünsünler diye söylüyorum. Ama forvet hattında dediğim gibi Kayode de olabilir. Muhakkak başlayacaktır. En son bir hazırlık maçı, bir e, turnuva yaptılar sanırım aralarında. Kayode de o maçta oynamıştı. E, etkisi olacaktır muhakkak.
Peki bu maçla alakalı da burada e, son noktayı koyalım istersen. Galatasaray Aytemiz Alanyaspor. Geçtiğimiz haftanın e, ara öncesi Flash ekibi Alanyaspor'la karşı karşıya. Ne düşünüyorsun?
İşte tahmin edilebilirliği çok zor bir maç gibi geliyor ama ben gene galibiyete yakın tarafın Galatasaray olduğunu düşünüyorum.
Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim önce diyorsun ve konuya giriyorsun.
Aynen öyle. Galatasaray muhakkak ki e, bu maçın favorisi olarak maça çıkacaktır. Fatih Terim de oyuncularını buna göre özellikle hazırlayacaktır. E, çünkü kriz anlarını, sıkıntılı anlarını her zaman e, pozitif olarak değerlendirip bu kriz anlarından çıkmasını bilen bir kulüp Galatasaray. Daha doğrusu Fatih Terim gibi hocaları var. Onun e, çok etkisi olacaktır muhakkak. Oyuncularını psikolojik olarak, e, mental olarak muhakkak hazırlamıştır bu maça.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Bol gollü mü, kısır mı? Yani
Karşılıklı gollerin olabileceğini düşünüyorum. Muhakkak e, karşılıklı goller olacaktır. iki bir, üç bir veya üç iki. Bu tarz e, skorları gördüğünde insanların e, şaşırmaması gerekiyor. O yüzden defans hattıyla alakalı gene bu maçta e, bence tercih yapılmaması gerekiyor. Ama forvet hattında veya orta saha kurgusunda muhakkak düşünebilir. Ben e, Galatasaray'a karşı her zaman etkisi olan bir oyuncu söyleyeceğim. Bakasetas. Galatasaray maçlarını asla boş geçmiyor. Bu maçta da etkisinin olabileceğini düşünüyorum.
kadromuza dahil ediyoruz Bakasetas'ı.
Benim kadromda olacak muhtemelen.
Tabii.
Galatasaray'dan gene Emre Kılınç da düşünülebilir. E, forvet hattında muhakkak e, yedekte, yani üçlü forvet oynayacağım. Muhakkak kadronda dörtlü forvette, yani dört tercih arasında Falcao olacaktır.
O zaman Falcao'yu da hemen ekliyorum. Karşılıklı golün de olacağını beklediğimiz için kadromuzda yer veriyoruz. Ee, ve bu maçla alakalı da e, son noktayı koyalım. Devam edelim. Ve semt derbisi Fatih Karagümrük Kasımpaşa.
Haftanın derbisi. Yani gerçekten bir derbi havası var bu maçta.
Aynen öyle.
E, semt derbisinden ziyade gerçekten e, derbi kalitesini ortaya koyabilecek iki tane takım var karşımızda. E, bu maçta gene defans oyuncularının tercih edilmesini bu maçta ben riskli görüyorum. Karşılıklı goller olabilir. sıfır sıfır ol- olabilir. Ee, Karagümrük bu maçı alabilir. Asla sürpriz olmaz. Kasımpaşa bu maçı alabilir. Asla sürpriz olmaz.
Başka bir ihtimal kalmadı zaten. İstersen bu maçı geçelim Erdemciğim.
Hiçbir ihtimal kalmıyor. Yani tipik bir tipik bir derbi havası var.
<laughs>
Yani o yüzden e, ben biraz e, bunu kullanıcıların biraz duygularına bırakıyorum. E, çok zor bir maç.
Yani diyorsun ki hisle e, karar versinler. Peki e, bu hafta üç dört üç tercih ettik. Beşli orta saha aslında. Yani beşli derken dört orta saha bir de yedekle beraber beş.
Dörtlü ortası.
E, Sabo'ya yer vermek e, duran topları kullandığı için e, olur mu?
Sürpriz olmaz. Asla sürpriz olmaz. Zaten penaltıyı da atan Sabo.
Peki. Benim e, gönlüm Karagümrük'ten yana. O yüzden e, sen de e, gönülleriyle karar versinler dedin, duygularıyla karar versinler dedin taraftarlar. Öyleyse Erik Sabo'yu ekledim. E, beşinci isim olarak kadromuza.
Sürpriz de olmaz zaten.
E, bu maçı da e, bak Kasımpaşa, peki Kasımpaşa'yı şanslı görenlere hangi oyuncuları önerirsin?
Ya Kasımpaşa'yı şanslı gören oyunculara e, bu tarz maçlarda e, ön plana çıkabilecek oyuncular genelde hep e, teknik kapasitesi diğer oyunculara nazaran tek, teknik kapasitesi yüksek oyuncular olur. Şimdi ben e, Kasımpaşa'ya baktığımda teknik kapasitesi yüksek, e, ayakları iyi oyuncu dediğimde başta bir Hayradin, Hajradinovic'i görüyorum. Duran topları da kullanan bir oyuncu. Etkisi olabilir mi? Olabilir. E,
Peki son haftalarda yıldızı parlayan Aytaç Kara ile ilgili ne düşünüyorsun?
Aytaç Kara da Yusuf Erdoğan, Aytaç Kara, e, bunlar da sürpriz olmaz ama
Yusuf Erdoğan belki. Yan kadrolarda da yer verilebilir, değil mi?
kesinlikle yan kadrolarda da yer verilebilir ama şimdi Aytaç Kara ve Yusuf Erdoğan'ın gol attığı haftalardaki maçlara bakın. Aytaç Kara ve Yusuf Erdoğan her zaman e, geniş alanda oynayan, pozisyona giren oyuncular. O kadar rahat e, Karagümrük'ün geniş alan bırakabileceğini düşünmüyorum. O yüzden bu maçta Yusuf Erdoğan veya hani Aytaç Kara bir tık daha önde olabilir ama Yusuf Erdoğan'ın mesela çok fazla etkili olabileceğini düşünmüyorum.
Peki Koita'nın sen on bir başlayacağını düşünüyor musun bu hafta için?
Olabilir. E, son e, hazırlık maçında ve son lig maçında da sonradan oyuna girdiğini duydum, biliyorum.
Doğru.
Asla sürpriz olmaz ki e, eğer hazır bir haldeyse yüzde yüz olarak muhakkak hoca bunu tercih edecektir. Bu fırsatı kaçırmayacaktır diye düşünüyorum.
Anladım. Peki.
Bu arada e, e, bir ekleme yapacağım.
Sonraki... Ha, buyur. Ekle. Buyur.
Karagümrük'te son Gaz, e, son Fenerbahçe maçında da izlediğim Salibur diye bir oyuncuları var. Çok hareketli, çok teknik, ayaklarına hakim. Asla sürpriz olmaz oyuncuda. E, etkisinin olabileceğini düşünüyorum.
Peki. Bunu da ekledik notlarımıza. Sıradaki maçımız Göztepe Fenerbahçe.
Sıradaki maçımız Göztepe Fenerbahçe maçı. Ee, Erol Bulut'un bir hafta on gün evvel yapmış olduğu bir açıklama var. Ya da iki hafta, tam olarak hatırlamıyorum. Bu takım bu takım kesinlikle siz e, milli aradan sonra daha iyi olacağını, yani özellikle hücumsal anlamda e, daha hazır bir hale gelebileceğini söylemişti. E, ben şimdi bir Fenerbahçeli olarak duygusal olarak değerlendirdiğimde muhakkak bir beklentim olacak bu maçta. Fenerbahçe e, lig başlamadan evvel de zaten hazırlık maçlarını da kontrol ettiğimizde, hazırlık maçlarındaki performansına da baktığımızda rakibi e, geride karşılayan bir takım. Yani şöyle, top rakibe geçtiği zaman on kişiyle topun arkasına geçen bir takım hüviyeti oluşturdu. O yüzden kolay gol yemeyecek bir takım havasını verdi zaten Erol Bulut. E, bu maçta ben Fenerbahçe'nin gol yemeden maç kazanmasını sürpriz olarak görmüyorum asla. E, sürpriz olmayacaktır. E, Sosa gene bu maçta çok ön plana çıkabilir. Duran toplarda e, etkili olabilir. Caner Erkin yine e, sürpriz olmaz. Samatta'nın e, boş pozisyon, e, gol fırsatı bulduğunda bitiriciliğiyle o fırsatları değerlendirebilecek kapasitede olduğunu zaten e, son maçta da gördük. O yüzden bu saymış olduğum üç isim muhakkak kadroya koyulabilecek e, mantıklı oyunculardan.
Peki o zaman kullanıcılara Samatta'yı hücum hattında tavsiye ediyorsun diye anlıyorum.
Kesinlikle ediyorum. Hatta kaptan olarak da düşünebilirler.
Defansta defansta Caner Erkin e, diye e, belirttin. Bu maç için Caner Erkin'e e, şans verecek miyiz kadromuzda?
Evet. Ben kesinlikle vereceğim.
Ne düşünüyorsun? Peki. Caner'i de ekledim yedi buçuk milyondan. Evet, bütçemizde yirmi dokuz milyon kaldı.
beş mevkide boşluğumuz kaldı. Bu maçla alakalı görüşlerine katılıyorum. Tabii Fenerbahçe'de Lemos yerine e, Serdar Aziz ya da e, Sadık, e, Zanka e, kiralandı galiba.
Zanka. Zanka da olabilir. Zanka gitti mi takımdan? Orada kiralandı pardon.
Bir takıma kiralandı. O yüzden e, Sadık ve ya Serdar Aziz, büyük ihtimalle Serdar Aziz oynayabilir. E, ismi tercih edilecek. Ya defansta bir boşluk olacak ama Altay'ın da yükselen bir formu var.
Ya
Dolayısıyla Fenerbahçe'nin gol yememe ihtimali var. Göztepe forvetten ziyade orta saha ve defans oyuncularından e, duran toplarla vesaire katkı bulan bir e, hüviyete sahip genel anlamda.
evet, evet.
Yani geride kalan haftalara baktığımızda böyle bir etkisi var.
Hı hı.
Yani Göztepe'nin bu maçta şansı olabileceğini düşünen arkadaşlar varsa tabii bu isimlere yer verebilirler kadrolarında. Yani Soner e, var, Halil var, Tripic var.
Tripic.
Uzaktan çok etkili şutları var. Bazen direkte patlıyor.
Aynen.
İnsanın yüreği ağzına geliyor izlerken.
Aynen.
Tripic gerçekten çok heyecan verici bir oyuncu. Onun dışında e, defansta Alparslan Öztürk ismi var. Penaltıları kullanan e, Berkan Emir var.
Penaltıcı.
Sol kanadı e, yeri geldiğinde maçına göre e, çok ciddi etkili kullanabilen bir isim. Bu şekilde bu maçta da çok fazla da e, vakit harcamayalım. Trabzonspor, Medipol Başakşehir. Bu senenin hayal kırıklığı e, Medipol Başakşehir'in karşılaşmasında ne düşünüyorsun?
Aynen. Ya benim bu maçla alakalı e, en net yüzde yüz kullanabileceğim tek bir ifade var. O da e, muhakkak karşılıklı gollerin, gol veya gollerin olabileceği bir maç. Ama kim kazanır gerçekten gerçekten tahmin edilebilir değil.
Çok zor.
Ben bu maçta aslında Visca'yı koydum. Neden koydum? Şimdi Visca e, en son biliyorsunuz beş yıllık sözleşmesini uzattı. Mental anlamda e, bu işlemin muhakkak Visca'ya etkisinin olacağını düşünüyorum. Artık tamamıyla kendini e, takımına verecektir. Yani etkisi olursa muhakkak sürpriz olmaz.
Peki bu kadromuzda e, beraber kurduğumuz kadroda yer verelim mi e, Visca'ya? Yani şöyle yapabiliriz. E, forvetlerden birini kıza yedeğe çekip üç beş ikiye dönüp e, Visca'ya yer verebiliriz. E, yani o zaman şöyle yapalım.
Olabilir.
İstersen bence kullanıcılarımızın tercihlerine göre e, daha yüksek bir seçilme oranına sahip olan Remi'yi koyalım. Biz de mantıken öyle e, düşünelim. üç beş ikiye dönelim ve Visca'yı monte edelim.
Hı hı. Asla sürpriz olmayacaktır.
Evet. Böyle oldu bence. E, yorumların e, onun dışında Trabzon e, cenahından bir seçimin olacak mı bu maçla alakalı?
E, Afobe ön plana çıkabilir. E, Vaka, Nwakaeme muhakkak gene fark yaratacaktır.
Hı hı.
E, Nwakaeme'nin performansı zaten biraz maçta önemli. Eğer Nwakaeme performans verse Trabzonspor özellikle hücum tarafında takım olarak sönük kalabilir.
E, Abdülkadir Ömür belki biraz daha e, biraz öne çıkabilir ama bu maçta zorlanacaktır, o kadar basit olmayacaktır diye düşünüyorum.
Şöyle bir not ileteyim araya girerek, e, sözünü balla keseyim. E, Nwakaeme pandemiden beri ailesini görmüyormuş ve bu hafta Nijerya'ya gitmiş e, uçakla. E, dolayısıyla böyle bir e, şey var.
Eyvah, eyvah.
Trabzon'da giden dönmüyor bazen. E, öyle bir şey olacağını düşünmüyoruz ama e, yani bu pozitif etkileyebilir futbolcuyu. Yani moral olduysa bu maçla alakalı böyle bir e, yorumu da katalım. Sıradaki maç e, Antalyaspor Gaziantepspor.
Antalyaspor. Ya şimdi Gaziantep, e, şu maça baktığımda şimdi Gaziantep'i düşünüyorum. Gazişehir öyle acayip bir takım ki abi. Maçı kazanabilir de kaybedebilir de. E, bazen bakıyorsunuz çok açık e, oyuncularıyla yükleniyor. Bazen çok açık veriyor. E, bu maçın e, gene karşılıklı gol ya da gollerin olabileceğini düşünüyorum muhakkak.
O zaman defans tercihleriyle alakalı burada zorlanırız. Bizim de mevkilerimiz defans ve kaleci kaldı.
Kesinlikle. Ya zaten bu haftanın en zor olayı defans ve kaleci seçmek olacak. Benim açımdan öyle oldu açıkçası.
O zaman e, bu maçla alakalı bizim bir tercihimiz yok. Ama sen futbol kahininde e, baktığında kimi yakın görüyorsun?
Ya ben ee, Gaziantep, Gazişehir'in daha çok puan toplayabileceğini düşünüyorum bu hafta.
Yeni transferleri Kevin Mirallas da büyük ihtimalle e, sahaya çıkacak bu hafta.
Mirallas aldılar.
Bazı sürpriz seven arkadaşlar olabilir. O ismi de evet, o ismi de dahil edilebilir.
Yani kaliteli bir kadrosu var yani.
Büyük ihtimalle hücum hattına onu monte edebilir bir şekilde e, üretkenlik anlamında.
Sürpriz olmaz e, Gaziantep'in maçı kazanması veya beraberlik.
Evet. Son iki maçımız. Konyaspor, Malatyaspor.
Konyaspor, Malatyaspor yine e, karşılıklı gol, gollerin olabileceği bir maç. E, Konyaspor kolay gol yemeyen bir takım. Kalesi çok iyi, defans hattı, defans kurgusu çok iyi bir takım. Ama Malatyaspor'da bakmayın son haftalardaki performansına ve son haftalarda sönük bir görüntü vermiş olabilir ama aslında maçlarını net bir şekilde izlediğinizde çok arayan ve çok gol pozisyonuna giren bir takım.
Orada katılıyorum. Etkili ve yetenekli isimleri de var. Adem Büyük gibi, Christian Cueva gibi. Ee, onun dışında e, hücum hattında Tette, e, defanstan Kerim Hafez'den ciddi destek alıyorlar.
Çok güçlü bir oyuncu.
Diğer tarafta İslam Şabek derken e, etkili bir takım görüntüsündeler aslında. Ancak sonuca e, yansıtabilmiş değiller aslında Malatyaspor olarak.
Aynen öyle. Biraz yani sonuca yansıtmakta sıkıntı çekiyorlar. E, Malatyaspor'un maçı aslında alırsa e, belki dinleyenler çok şaşırabilir ama sürpriz olmaz asla. Ben e, bunu sürpriz olarak asla görmüyorum.
E, şimdi Konyaspor tarafına baktığımızda en son e, sıfır sıfır beraber kaldıkları maçta Konyaspor da e, geçtiğimiz e, Konyaspor'a göre, geçen sene Konyaspor'a göre çok fazla gene arayan ve gol pozisyonuna giren bir takım. Tabi burada Kravets'in de biraz daha etkisi var. Shengelia e, çok gol pozisyonuna giren bir adam, yani giren bir oyuncu. Ama çok da gol kaçıran bir oyuncu. E, kafalarının bir köşesinde bu da durabilir. Shengelia da belki tercih edilebilir bir oyuncu olabilir.
Peki eksik pozisyonlarımıza burada Konyaspor Malatyaspor maçından e, kimi ekleyebiliriz? Var mı tercihin? Yoksa Gençler Birliği Denizlispor mu?
E, ben ekleme yapmayacağım bu maçtan.
Yapmıyoruz. Peki. Geçiyorum. Gençler Birliği Denizlispor maçı.
E, Gençler Birliği'nden kaleci ve e, defansa e, Samba Toure'ydi sanırım. Bu e,
E, ko, e, evet, Ture. Ture var.
bu oyuncuları tercih edebiliriz.
Hemen bakıyoruz. Ture. E, peki e, Ture beş buçuk.
Aynen.
Angelo bek oynuyor sanıyorum. Angelo olur mu?
Angelo da olabilir.
Değil mi? Daha çok seçilme oranına da sahip.
Ama ben biraz daha hareketli ve etkili gördüm Toure'yi.
Ture tarafında mısın?
E, o yüzden e, biraz
Stoper değil mi Ture? Stoper sanıyorum Ture.
efendim Toure stoper değildi sanırım.
Stoper. Değil mi?
Stoper miydi?
Değil mi? Stoper oynuyor Ture. E, Angelo e, var. Geçtiğimiz yıldan Polamat ismi var ama burada bence e, Angelo kullanıcıların tercihine uygun.
Angelo da olabilir. Angelo'yu da.
Zaten biz gol yemeyeceğini düşündüğümüz bir takım. O yüzden defansta da yer verebiliriz. Kaleci ve as kaleci ve bir yedeğimizle alakalı bütçemiz tabii dokuz buçuk milyon kaldı. Burayı da e, yine
Altay düşünülebilir bence bu maçta.
evet Fenerbahçe'den diyorsun.
Evet. Kaleye.
Döndük. üç buçuk milyonumuz kaldı. Ee, burada da Erzurumspor'dan ben bir oyuncu önereceğim. Ee, devamlı da oynuyor. Hasan Hatipoğlu.
Hasan Hatipoğlu.
Evet, e, görüyorsunuz kullanıcılarımıza da dört maçta da doksan dakika forma giydi ve bütçesi de uygun bir oyuncu.
Hı hı.
E, bu şekilde kadromuza e, şekil verdik, kaydettik. Bunun dışında e, kaptan tercihimizi e, hangi oyuncudan yana kullanacağız bu hafta son olarak?
Ee, Emma e, Samatta'yla, yani Samatta'yı kaptan yapmak bu hafta e, sürpriz olmaz.
Peki. Onu da yaptık son olarak Samatta'yı. Evet. Değerli sosyallik takipçileri, beşinci hafta değerlendirmelerimizi de bu videoyla tamamlamış olduk. Herkese dinlediği için teşekkür ediyoruz. Bol gollü, yüksek puanlı, ödüllerle dolu bir hafta diliyoruz.
Bizi takipte kalın.
Ee, mutlaka videomuza beğeni bekliyoruz ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Herkese güzel bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.
Bol şanslar.